Selamlar herkese. Son birkaç videomun yorum kısmında abla kanal eleştirisi yapar mısın? Abla sürekli haber eleştirisi yapma. Kanal eleştirisi daha iyi olur minvalinde şeyler yazıldığını görünce iş başa düştü diyerekten geçtim bilgisayarın karşısına. Aslında seçenekler fazla değildi ve çoğu zaten onlarca kanal tarafından çoktan eleştirilmişti. Mete Kayagil ve sadece Enes gibi. Fakat aralarında bir tanesi vardı ki ne daha önce duymuştum ne de daha önce büyük bir kanal tarafından eleştirildiğini görmüştüm. O kanal ne miydi? İşte buydu. Allah Gatcha TR. Peki bu kanalın olayı nedir? İnsanların dikkatini ve tepkisini çekmeyi nasıl başardı? Önce gelin kanal neciymiş biraz öğrenelim. Kanal 25 Aralık 2022'de açılmış. Çocuk kanalı açarken özellikle tarihe dikkat etti mi etmedi mi bilmiyorum ama 25 Aralık Noel'e denk geldiği için belki de bilerek o günü seçmiştir diye düşünmeden edemedim. Ta geçen sene açılmasına rağmen kanalda totalde sadece 12 video görülüyor ve hepsi de 2 ay önce yüklenmiş ve bu kısa periyoda rağmen 600'den fazla abone kazanmayı da başarmış. Gelelim insanların tepkisini nasıl çektiğine. Aslına bakarsanız kanal sahibi dikkat çekmek için pek de uğraşmak zorunda kalmamış. Zira milleti direkt yumuşak karnından, yani dini ve milli duygularından vurmuş. 1. Çocuk kendini Allah olarak tanıtıyor. Zaten bu detay Allah Gatcha TR isminden ve hakkında kısmında yazan "Merhaba ben Allah sizin yaratıcınız" yazısından kolaylıkla anlaşılabiliyor. Ayrıca yayınladığı videolarda da ekseriyetle kendine Allah demeyi sürdürüyor. 2. Shorts videolarında Atatürk'le Allah'ı karşılaştırıyor ve tahmin edebileceğiniz üzere Atatürk'ü gereğinden fazla kutsallaştırıp Allah'ınsa var olmadığını ima ediyor. Şimdi shortsları görünce anında bu Kemalist veletler yüzünden Atatürk'ün itibarı zedeleniyor, şimdi bunlar da solcu çomarları vesaire diye atlayabilirsiniz ama durun, çocuğun Kemalistlikle alakası falan yok. Çünkü kanalın oynatma listeleri kısmına gelirseniz aha da şöyle bir manzarayla karşılaşacaksınız. Yaşasın anti-Türklük listesinde toplamda 5 video var. Türklere karşı bir Ermeni marşı, Osmanlı'ya karşı bir Bulgar marşı, Ortodoks pederin bir Türk'e zorla domuz yedirdiği görülen bir film sahnesi, Gürcüce bir marş daha ve İstanbul'un fethiyle alakalı, daha doğrusu Konstantiniye'nin düşüşü hakkında Yunanca bir marş. Christian Religion yani Hristiyanlık dini adlı oynatma listesinde ise sadece 2 video var. Onlar da Hristiyan ilahilerden oluşuyor. Sonuncu oynatma listesini göstermeye kalkarsam da muhtemelen YouTube kanalımı tarumar eder. Zaten siz içinde az çok ne olduğunu çoktan anlamışsınızdır. Ve son olarak da üçüncüsü, geri kalan her şey. Gerçekten şaka yapmıyorum. Geri kalan her şey, yani kanal baştan aşağı insanlar tetiklensin diye donatılmış. Merhaba ben Allah, geri döndüm. Allah kendini tanıtıyor. Allah küçük kızlara elliyor. Allah olduğumu kanıtladım. Maymun yarattım. Allah Mrs. Lucy ile keyifli zaman geçirdi. Allah Samuray Asakura ile beraber küçük kızlara elliyor. Allah kendisine haddini bildirecek olan Anti-Gacha Union'u karısı. Tövbe estağfurullah, ne biçim, ne oluyor lan burada? Boşuna bu çocuk milleti yumuşak yerinden yakalamış demiyorum yani. Çünkü bir Müslümanı öfkeden çıldırtacak her şey mevcut. Ezan sesiyle yapılmış remix var. Allah'a şirk koşma, dalga geçme ve hakaret etme var. Irkçılık var. Pedofili var. Var oğlu var anasını satayım. Şimdi size tek tek tüm videolarda ne olup bittiğini anlatmayacağım. Zaten happy topu 30-40 saniyelik videolar. Ki sizler çoktan kanal sahibinin nasıl bir profil olduğunu anladınız diye düşünüyorum. Üzerine daha fazla konuşmaya gerek yok. Şimdi Gelelim benim bu çocuk hakkında aklıma gelen teorilere. İlk teorimde çocuğu ciddi bir profil olarak düşünmek istedim ve aklıma sadece şu geldi. Çocuk muhtemelen şu sıralar ergenliğin doruklarını yaşıyor ve sorgulama kavramıyla yeni yeni tanışmış. Çevresindeki baskıya karşı inadına farklı olmaya çabalıyor ve bu yüzden hem Hristiyanlığa sempatisi var ama öte yandan ateist mi olsam Hristiyan mı diye karar veremiyor. Ateizmi de galiba aşağı yukarı Allah'la dalga geçmekten ibaret zannediyor falan. Ki buna benzer dönemlerden geçenleriniz olmuştur belki de. Ben de ergen oldum mesela. Benim de aklıma gelen her şeyi sorguladığım bir dönem oldu. Öteki dinleri araştırdım. Nedir ne değildir öğrenmeye çalıştım. Veya ateizm hangi argümanlara dayanarak ortaya çıkmıştır merak ettim vesaire. Tabii o zamanlar sosyal medya yeni yeni popülerleşmeye başladığından dolayı ben ve yaşıtlarım bu kadar sanal ilgi budalası değildik. Hani dönem farklılığı da var aslında, kabul ediyorum bunu. Neyse işte ikinci teorim de şu. Kanal tamamen troll. Ve bilirsiniz yani troller reklamın iyisi kötüsü olmaz diyerekten gözlerini karartırlar. Tüm sınırları zorlarlar ve bu kanalın da sınırları zorladığını söyleyebiliriz. İşte trollüğün amacı da tamamen budur. İnsanların keyfini kaçırmaktır. Milletin değer verdiği unsurlarla alay etmek, onlara hakaret etmektir. Bile isteye rahatsızlık vermektir. Araya nifak tohumu sokmaktır. İnsanları provoke etmektir. Hepsinin özünde ise ilgi görmek yatar ve görüyorum ki milletimiz kanal sahibi çocuğun istediğini ona vermiş. Sadece bir ay içinde on binlerce izlenmeye ulaşmış. Videoların altına yüzlerce yorum döşenmiş. Neredeyse 700 takipçi kazanmış. Ha, sonunda duvara toslamış mı toslamış tabii ama konumuz bu değil. Fark ettiyseniz çocuğa sen nasıl Allah'la dalga geçersin, cehennemde yanacaksın, ailen hiç terbiye öğretmemiş mi, yazık kafana geri zekalı gibi yorumlarda bulunmuyorum. Biliyorum dakikalardır ben bu çocuğu hunharca eleştireyim de siz de oturduğunuz yerden rahatlayın istiyorsunuz ama ben bu çocuğa sen nasıl Allah'la dalga geçersin diye atarlanıp duyar kasmayacağım. Çünkü çocuğun ne halt olduğu belli. Ha, eleştirilerim var mı? Tabii ki var. Örneğin diyebileceğim en net eleştiri bir konu hakkında fikir belirtmeden, dalga geçmeden önce çeşitli argümanları ölçüp tartması ve ona göre kafasında ideal bir sonuca varması gerektiği. Peki neden böyle bir şey söylüyorum? Çünkü birkaç hafta öncesine kadar gündemimizde Zebani Efe adında bir genç daha vardı. Millete oha satanist bile doğru yolu bulup Müslüman oldu elhamdülillah dedirtmek için bu çocuğu yazdıkları senaryonun odak noktasına yerleştirdiler ve Zebani Efe önce herkesin nefretini topladı. İnsanlar tarafından Müslüman olmaya zorlandı falan. Kısaca izleyicilerin dini duyguları kabartıldı da kabartıldı. Ardından ne oldu? Çat diye Müslüman oldu ve birkaç hafta önce çocuğa küfür eden kitle 180 derece dönerek Hacı Zebani'nin hayranına dönüştü. Böylelikle çocuğu piyasaya süren kanal fazlasıyla primini kastı ve Zebani Efe de yaptığı bu anlaşmayla birlikte hayatını kurtardı bile diyebiliriz. Yok, manevi değil, maddi anlamda diyorum ben. Neden bunu anlattım? Şu yüzden, belki de Allah Gatcha TR kanalının sahibi de Zebani Efe'den etkilendi ve kendince böyle bir senaryo uydurdu. Olamaz mı? Bence olabilir. Başkalarının profesyonel prim malzemesini kendince uyarlamaya çalışmış olamaz mı? Olabilir. İleride tekrardan YouTube'a dönerek ben ışığı gördüm, artık dini bütün bir Müslümanım diyebilir mi? Pekala diyebilir. Fakat tüm bu özentiliğe gerek var mı? Tabii ki de yok.
Ben bu ihtimali göz önünde bulundurduğum için çocuğa karşı böyle bir eleştiride bulunuyorum. O an savunduğu düşünceler gerçekten kendisine mi ait yoksa başkasında işe yarayan bir taktiği uygulama çabası mı iyi düşünüp taşınsın diyorum. Çünkü yine tahmin ediyorum ki kanalda suretini göstermediği için, anonim kaldığı için böylesine rahat takılabiliyor. Fakat bilmiyor ki günün birinde eskiden yaptıkları herkesten önce bizzat kendisini rahatsız edecek. O yüzden benim bu çocuğa diyecek iki lafım var. Aklından geçenleri iyi devşir ve trollüğü layıkıyla yapamayacaksan hiç yapma daha iyi. Zira kavganın da adabı var dedikleri gibi trollüğün de adabı vardır. Aldığın risk her zaman değmeyebilir ve işin cılkını çıkarırsan o saatten sonra ucubeden başka bir şeye benzemezsin. Bu arada yanlış anlaşılmasın. İnsanlar istediği dine mensup olabilir ya da hiçbir dine mensup olmayabilir. Zira inanç kavramı kişiye özgüdür. Kesinlikle buna dair bir eleştirim yok. Tutup da Allah seni Müslümanlıkla şereflendirsin falan demem ben. Herkesin beyni var. Onu nasıl kullanırsa kullansın. Bunda bir sıkıntı görmüyorum. Ben de şahsen kendi değerlerime ve inancıma sahibim. Kimseye de çomak sokturmam falan. Ama şöyle de bir gerçek var. Çocuklar ergenlik dönemine girdi mi hormonların verdiği yetkiye dayanarak sorgulama dönemine giriyor ve hep haklı olduğunu sanıyor. Bundan dolayı da bir konu hakkında laf ederken tıpkı takım tutar gibi, siyasi parti tutar gibi saldırı veya savunma durumuna geçiyor. Yani şu çocuğun trollük saldırısı ne kadar şiddetliyse videoların altına mayın gibi döşenmiş yorumların sahipleri de aynı şiddetle karşılık veriyor. Ki bunu da anlıyorum çünkü izleyen de aşağı yukarı aynı yaşlarda. Halbuki sizin YouTube kullanıcısı olarak saçma sapan tiplere yapmanız gereken şey belli. Prim vermemek. Kanalla muhatap olmak istemiyor musun? Kanala önerme tuşuna bas. Kanalın içeriklerini saldırgan ve uygunsuz mu buldun? Videoyu bildir. Canın isterse tümden kanalı YouTube'a şikayet et. Bu işlemleri yapınca çocuğun videosuna izlenme yazılmayacak. Kanal hak etmediği bir etkileşime baştan girmeyecek zaten. Gelin biraz da kanaldaki videolara yazılan yorumlar nasılmış bir inceleyelim. Gülerek günah işleyen ağlayarak cehenneme gider. Hazreti Muhammed. Gülerek günah işleyenler ağlayarak cehenneme girerler. Bu hadisi sahih midir? Bu hadis Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözü değildir. Yani uydurma olup asılsızdır. Arkadaşlar eğer gerçekten dini bütün bir insansanız ve dini değerlere hakaret eden birini görünce laf sokmadan duramıyorsanız lütfen önce dininizde neler var neler yok onu iyi öğrenin. Yoksa Starbucks'ta kahve döken tiplerden pek bir farkınız kalmıyor. Hayır yani kardeşim, muhtemelen önceki yorumlarıma da bakacaksın da bu yorumlara dikkate almayacağım korkusuyla seni cehenneme gitmeni istemiyorum kardeşim. Burada sana iyi bir şey yapmaya çalışıyorum. Senin cehenneme gitmeni istemiyorum. Hiçbir insan cehenneme gitmesini istemiyorum ama böyle şeyler yaparsan garanti cehennem. Hayır yani aynı şeyleri söylemekten sıkıldım ama biliyorum aynı şeyleri söylüyorum. Allah'a karşı çıkıp Allah'a şirk koşup böyle şeyler de yapmazsın ya. Böyle animasyonlar yapmazsın. Ne yapıyorsun kardeşim? Hayır yani bari kendinden biraz utan. İnsanlar seni linçliyor. Umrunda değil, böyle videolar atmaya devam ediyorsun. Küçük bir özür dileyerek tüm bunlardan kurtulamazsın ama tövbe ederek ve böyle şeyler yapmayı bırakarak ancak kurtulabilirsin. O da belki. O da belki. Adam gibi davran, dinine saygılı ol, Allah'a böyle gösterme. Herkes seni iyi biri olarak bilsin, ahirette de cennete git, mutlu ol.
Ama böyle şeyler yapma. Anlıyor musun? Anlatabildiysem sevindim. Böyle şeyleri yapmayı bırakırsan da çok sevinirim. Lütfen yorumlarımı dikkate al. Ah be kardeşim. Nişlen sen başkasının ahiretini. Boş ver ya. Kendini düşünmeyeni sen düşünsen ne olacak sanki? Yoksa ben hidayete çağırayım Allah da beni görsün falan mı istiyorsun anlamadım ki. Şaka bir yana bu tutum da bence hoş değil. Neden? Çünkü insanlar senin düşünce yapına göre şekillenmek zorunda değil. Tabii kanalın sahibi baştan aşağı falso bir tip, orası ayrı ama bu yardım etmek falan değil yani. Hatta böyle bir tavır insanın iyice burnunun dikine gitmesine sebep olur, öyle söyleyeyim. Kısaca yardım isteyene verilir. İstemeyen başının çaresine baksın. Bu kadar. Kim ayıp şeyler izlerse veya yaparsa cennetten atılır. Kim hatırlatırsa affedilir. Şimdi kim hatırlatırsa affedilir derken tam olarak kim neyi hatırlatıyor? Hayır, çünkü cümlenin yazılış şekline göre ayıp şeyleri hatırlatan affedilir anlamı çıkıyor da ondan soruyorum. Sana bunu yazarken bile ellerim titriyor. Cehennemin en en dibinde yan. Şimdi bir yandan böyle mallıklar karşısında bile elin ayağın titriyorsa sen en iyisi hepten internete girme çocuğum diyesim geliyor ama öte yandan aklıma kendi çocukluğum geliyor ve ucundan empati kurabiliyorum. Zira benim de İslam'a ters bir şey gördüm mü anında savunmaya geçtiğim bir dönemim olmuştu. Diyorum ya, kanal sahibi kaç yaşındaysa yorumdakiler de aynı yaş aralığında. Birçok insan gördüm elbisesi yok. Birçok elbise gördüm içinde insan yok. Hazreti Mevlana. Aynen öyle karşıyım. Ben de şunu eklemek istiyorum. Önce lafa bakarım laf mı diye. Sonra söyleyene bakarım adam mı diye. Hadi bakayım. Ya sen din üzerinden prim yapmaya çalışanların kralısın ama unutma, kralların başında her zaman tac olmaz. Bazen bok olur. Bu nasıl olur diyebilirsin. Sen buna en büyük örneksin. Yani bunu anlamak için çok fazla şey yapmana gerek yok. Aynaya baksan yeter. Şunu bilmeni isterim ki o aynanın yerinde olmak istemezdim. Çünkü senin her gün o aynanın karşısına geçip kafandaki bokla Lucifer taklidi yaptığını ama onu bile beceremediğini biliyorum. Ya biraz kendine gel ya da o boka dönüş. Çünkü o bokun bir suçu yok. O sadece şanssız. Onun yeri senin kafan değil tuvalet. O zaman bu senin kafanı tuvalete soktuğun anlamına mı geliyor? Of, daha fazla midemi bulandırmak istemiyorum. Eh be çocuğum. Bu kadar boş yapacağına telefonu sakince elinden bırakıp ödevlerini bitirsen daha faydalı olurdu ama yine de sen bilirsin. Allah'ım kimse sizin yerinize geçemez de geçemeyecek. Allah'ım kendini Allah'tan üstün sananların hayatına son ver. Ey yücelerin Rabbi olan Allah'ım, bu kişiyi affetme. Onu cehennemin en acı işkencelerine maruz bırak. Sen değil, gerçek yüce Rabbimden bahsediyorum. Arkadaşlar şu konuda bir anlaşalım. Siz sadece fanisiniz. Allah'ım şu kişinin hayatına son ver demek, Allah'ım şu kişiyi affetme diye Yaradan'ın işine karışmak sizin haddiniz değildir. Onu geçtim. Neden başkasının seviyesine düşmeye bu kadar heveslisiniz? Yangına körükle gitmeyin arkadaşlar. En önemlisi de değerlerimi savunacağım derken kendiniz yanlışa sapmayın. Karşınızdaki ne kadar günahkar, gıcık, itici olursa olsun. Madem siz inançlısınız, o inancınıza dayanarak sakinliğinizi korumanız gerekir. Duruşunuzu bozmamanız gerekir. Kısaca beddua etmekten kaçınmanız gerekir. Bari siz etmeyin ya.
<laughs> Allah'ım bir de sen değil gerçek yüce Rabbimizden bahsediyorum demiş. Tövbe ya Rabbim. Açıkçası onlarca yorum arasından hak verdiğim tek yorum çeşidi şu oldu. Kamu spotu, bebelere telefon vermeyin. Aslında işin özü de bundan ibaret arkadaşlar. Bebeleri mümkün mertebe sosyal medyadan uzak tutun. Bu kadar. Yoksa böyle başından büyük işlere kalkışabiliyor. Of, ebeveyn olmak gerçekten zor zanaat. Hele günümüzde çocuğunun maruz kalabileceği potansiyel tehlikelerin haddi hesabı yokken ve aynı zamanda aşırı baskıyla çocuğu boğmaman da lazımken falan ben bile düşünürken bunalıyorum yani o derece. Fakat doğruya doğru ailelere de çok büyük görevler düşüyor. Her şeyden önce yetiştirdiğin çocuk huzur nedir bilmeli, güven nedir bilmeli ki yaşı ilerledikçe gördüğü baskıdan vesaireden ötürü yalan söylemeye, gizli kapaklı iş yapmaya veya sırf çevresine duyduğu nefretten ötürü yetiştiği ortamın zıttına dönüşme çabasına girmesin. Kafasında bir takım sorular mı canlandı? En yakınındakilerle rahatça paylaşabilsin. Tanrı'nın varlığını mı sorguluyor veya farklı dinlere mi merak saldı? Bunu anne babasıyla özgürce konuşabilsin. Tepki görmeden, tehdit almadan, belli başlı kalıplara zorlanmadan, propagandasızca veya tesettüre girecekse anası babası zorladı diye değil, belli bir olgunluğa eriştiğinde sadece ve sadece kendi kararıyla, özgür iradesiyle girsin o tesettüre. Cinsel yöneliminin çoğunluktan farklı olduğunu mu keşfetti çocuk? Öldürülmesin mesela. Ama farkındayım ki yaşadığımız coğrafyada söylediğim şeyler ütopik bir hayalden öteye gitmeyecek ve bu ortam değişmediği sürece de bizler Allah Gatcha TR gibi tipleri sosyal medya hesaplarımızın keşfet kısmında görmeye devam edeceğiz. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir, fikirlerinizi yorumlara yazabilir ve daha fazlası için kanalıma abone olup hakkında kısmındaki linke tıklayarak Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Hepinizi beklerim. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.